<laughs> Ya ben inanamıyorum sana ya. Niye ya, niye?
Çünkü ben osurmadım.
Ee, Tufan, bu konuya hakim değiliz.
Yani madem bir açıklama bekleniyor, bu taytı tabii ki de çalmadım. Evet. Kasadaki kız alarmı çıkarmayı unutmuş.
<laughs> Tabii tabii.
Kapıdaki güvenlik de bozulunca bu şekilde çıkmışım mağazadan. Yanıma da başka tayt almamıştım. Mecburen bunu giydim Tufan. Merak etme, bugün gidip söktürdüm, oldu mu? Ayrıca benim iki haftadır böyle şeyleri düşünecek aklım yok zaten arkadaşlar. Çünkü kardeşimin böbrek rahatsızlığı için ona bir böbreğimi verdim.
Aa.
İnanmıyor musun Tufan? Ah, bak.
Aa. Aa.
Hani belki bu salondaki öğle yemeği artıklarını toplamam da batmıştır sana. Bu barınaklardaki köpekler için gönüllü olduğum için de utanayım mı? Hı? Ya da bu kimsesiz çocukların eğitimi için topladığım parayı da zimmetime geçirmişimdir ancak, değil mi? Banka hesaplarımın kopyasını gönderirim sana Tufan.